Bilindiği üzere Cengiz Han'ın oğulları dünyanın dört bir tarafına sefer gerçekleştirerek farklı uluslar kurdular. Çağatay Ulusu, Cuci Ulusu, İlhan Ulusu, daha sonra Yuan e, Hanedanlığı vesaire ve her birinin aslında farklı farklı ünvanlar kullandığını biz görüyoruz. Nitekim mesela Çağatay ve e, Cuci Ulusu'nda daha çok Han ünvanını e, kullanırken Cengizoğulları, Büyük Moğol İmparatorları Han ünvanının yanı sıra aynı zamanda Kağan ünvanını da kullandılar. Yine mesela İlhanlıların biz hem Çağataylardan hem de e, Cucioğullarından biraz daha farklı bir ünvan kullandıklarını görüyoruz. O da İlhan. Nitekim bu ünvanı biz aslında e, onların kendi e, devletlerinin adına da verdiklerini biliyoruz. İlhanlılar İlhan'dan gelmektedir. Ne demek İlhan? İlhan'la ilgili iki tane farklı görüş var. Bunlardan ilki İlhan'ın ilin hanı anlamına geldiği yönündedir. İkinci görüş ise bağlı han, tabi han. Gerçekten de kuruluş aşamasına baktığımızda aslında ikinci görüşün daha haklı e, olduğunu da söylemek gerekiyor. Nitekim söylediğim gibi Cuci Ulusu ile Çağatay Ulusu da Cengiz Han'ın toprakları paylaştırma neticesinde kurulurken İlhanlıların e, Hülagü Ulusu'nun biraz daha geç bir tarihte Mengü Kağan döneminde bölgeye gönderilmesiyle birlikte ama Büyük Moğol Kağan'ına bağlı olarak Anadolu'da, İran'da, genel olarak Orta Doğu'da Moğolların, Cengizoğulları'nın hakimiyetinin pekiştirilmesi ve belki de daha doğru bir terim ile ifade edecek olursak resmileştirilmesi amacıyla, ama söylediğim gibi bu bölgelerin de Büyük Kağan'a bağlı olmak kaydıyla. Bundan dolayıdır ki Hülagü Han değil de İlhan unvanını kullanmaya başlanıyor. Ama bilindiği üzere daha bin iki yüz altmış dokuz yılında Talas'ta gerçekleştirilen kurultayda uluslar bağımsızlıklarını ile elde ediyorlar. Diğer taraftan daha Hülagü Han ve daha sonra da onun oğulları ve torunları İlhan unvanının yanı sıra bir de Han unvanını da kullandıklarını da biz biliyoruz.